Hoş geldiniz. Böyle kısa bir Güneydoğu Anadolu turu yaptık. Sonbaharda çok yakışır Güneydoğu Anadolu. Dört masalsı şehri gezdik sizlerle beraber ve orada hangi otellerde kalmak lazım, nerelere gidip ne yemek lazım, böyle üzerinden hızlıca geçmeye gayret ettik. Ondan sonra söz verdiğim gibi bir yaklaşık bir hafta önce Antalya'da kısa bir çekim yaptım. Yazın son çekimi, deniz çekimi Faselis'i paylaştım sizinle. Faselis gerçekten bu ülkedeki en güzel antik kentti. Şimdi çok sorulan bir seriye başlamak istiyorum tam da bu zamanda. Ee, İstanbul'a yakın nereye gidebiliriz hızlıca? Şöyle dört beş program üst üste İstanbul'a yakın noktaları ve orada nerelerde kalabileceğimizi, hangi bütçelerle e, özellikle hafta sonu tatilleri yapabileceğimizi anlatmaya gayret edeceğim. İlk bölümüm İstanbul'a oldukça yakın bir bölge, Ağva'dan. Ağva e, aslında Latince iki dere arasına kurulmuş köy anlamına geliyor. İsmi oradan geliyor. Göksu ve Yeşilçay derelerinin arasında kurulmuştur. Göksu'nun üzerinde oteller var. Bahsettiğim otellerin birçoğu Göksu Nehri'nin üzerinde. Yeşilçay daha çok balıkçılık için kullanılan bir dere. Ağva'ya ulaşmak için Levent'i baz alırsak, yani İstanbul Avrupa yakasının merkezini kabul edersek, Levent'i baz alırsak yüz altı kilometre bir yol gitmek gerekiyor. Anadolu yakasından biraz daha yakın elbette. Çünkü Anadolu yakası e, Ağva tarafına daha yakın bir bölgede bulunuyor. yüz yüz altı kilometre yol demek işte aşağı yukarı bir bir buçuk saatlik bir yol demek yolun durumuna göre. Çok kötü bir yolu yok. Ağva'nın oldukça iyi bir yolu var. Son yıllarda yapıldı, gayet de güzel. Ama işte özellikle böyle cuma akşamı falan çıkmaya kalkarsanız İstanbul trafiği fecaate dönüşebilir. O yüzden benim tavsiyem Ağva'ya gidecekseniz bir gece kalmanız ve o gecenin cumartesi olması ve yola da cumartesi sabahı çıkmanız. Böylece yaklaşık bir buçuk gün keyifli bir e, kısa tatil geçirebilirsiniz. Ağva nehriyle ve yeşiliyle çok ünlü bir yer. Dolayısıyla çok huzurlu, çok yeşil içinde çok keyifli tatil yapılabilecek bir yer. İlk otelime başlayayım hemen. Bütçesi düşük olandan yüksek olana doğru gideceğim her zaman olduğu gibi. İlk otelimin adı Temmuz Otel. Temmuz Otel küçük, sade, basit. Böyle gidip bir gece kaldığınızda işte Ekim, Kasım fiyatlarıyla iki kişi iki yüz altmış lira para ödeyeceğiniz bir otel. Dolayısıyla hiç e, tereddüt etmeden bir gece geçirebilirsiniz. Cumartesi sabahı gidip pazar öğleden sonra geri dönebilirsiniz. Ama bir uyarı daha. Genellikle pazar akşamı geç saatlere, akşamüstü geç saatlere doğru bu kez de dönüş trafiği sorunlu olabiliyor. Buyurun Temmuz Otel'le başlayalım.
Ağva'daki ikinci otelim Ağva Nehir Evi Butik Otel. Bu da tam Göksu Nehri'nin üzerinde duruyor ama bu otelin küçük bir özelliği var. on dört yaşından küçük misafir kabul etmiyor. Burası önemli. Bu otelin de gecelik fiyatı kahvaltı dahil iki kişi beş yüz lira civarında. Oldukça konforlu bir otel. Hani biraz daha konforlu bir otel isterseniz bu tercihi yapabilirsiniz. Buyurun efendim, Ağva Nehir Evi Butik Otel. Tabii Ağva aslında gün içerisinde gidilip dönülebilecek kadar yakın. Dediğim gibi yüz altı kilometre sadece İstanbul'a. Ee, şöyle de yapılabilir. Yani sabah gidilip işte bir kahvaltı edilip ya da biraz dolaşılıp bir nehir gezisi yapılıp vesaire dönülebilir de elbette ama benim konu oteller olduğu için ve böyle kısa otel kaçamakları, İstanbul çevresindeki kısa otel kaçamakları bölümlerine başladığım için sizlere otellerden söz ediyorum elbette. Üçüncü otelim biraz daha pahalı bir otel. Ee, adı The Escape, yani kaçış, The Escape Ağva. Ekim-Kasım fiyatları iki kişi oda kahvaltı sekiz yüz elli lira civarında. Biraz daha konforu yükseltmek isteyenler bu oteli tercih edebilirler. The Escape Ağva.
Ağva özellikle nehrin üzerindeki deklerde, iskelelerde, ahşap yapılarda kahvaltılarıyla, yemekleriyle meşhur bir yer. Dolayısıyla bu kışın da bu arada oldukça popüler ama sonbaharda çok güzel oluyor gerçekten. Yani tam zamanı aslında Ağva'nın. O yüzden gitmeyi tercih edecekseniz bu aralar gitmekte fayda var. Üstelik tam da böyle yirmi dokuz Ekim yaklaşıyor. Yani yirmi sekiz Ekim'in yarısı öğleden sonrası, yirmi dokuz Ekim'de tatil. Önümüzdeki Perşembe öğleden sonra da itibaren üç buçuk günlük bir tatil var. Bunun böyle bir buçuk gününü falan Ağva'da geçirmeyi düşünebilirsiniz. Ağva'da önereceğim son otel gerçekten otelcilik açısından, yani benim mesleğim açısından fevkalade e, keyifle izlenen, keyifle takip edilen bir otel. Nefis bir otel yapmış yatırımcıları. Çok da başarılı işletiyorlar. E, evet biraz pahalı ama değer mi bilmiyorum bir gece için. Ona siz karar verirsiniz. Çok güzel bir otel olduğu gerçek. Az sonra siz de göreceksiniz zaten resimlerini. Wineport Lodge Ağva. bin yetmiş lira civarında iki kişi oda kahvaltı fiyatı var. Wineport Lodge Ağva, buyurun.
İstanbul yakın çevresi serimize Ağva ile başlamış olduk. Ağva gerçekten ulaşımı kolay, hatta günübirlik gidilip dönülebilecek ama tercih edilirse çok keyifli bir hafta sonu geçirebilecek, bir gece kalınarak çok keyifli hafta sonu tatili, böyle şehrin karmaşasından uzaklaşarak yeşil içerisinde o nehrin suyunun keyfiyle, tadıyla çok keyifli, net bir tatil yapılabilecek bir bölge. Çünkü gerçekten çok yakın, yüz altı kilometre dediğim gibi. Ee, onun için Ağva'yı tercih edebilirsiniz. Ee, şehir dışındaki kısa kaçamaklarla ilgili olarak İstanbul'un hemen çevresinde. Bir sonraki bölüme kadar e, bu bölümü bitiriyorum. Bir sonraki bölüme kadar e, kendinize çok dikkat edin ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde bir başka yakın e, İstanbul bölgesini, Şile'yi ele alacağız. Şile bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.